Sen abi. Evet sevgili dostlar. Sevgili dostlar, Gavakçalıların hasları geldi bugün. Gavakçalı'nın hasları. Has geldi has. Has altın vardır ya. Onun gibi Gavakçalı'nın hasları geldi. Kababaklı geldi, Gavakçalı geldi. Sen tanıyor musun Karakulağın Yusuf'u? Yusuf'u tanımıyorsun ama sen Alaaddin'i tanıyorsun.
Evet.
Evet. Neşet'i tanıyor musun? Benim halaoğlu Neşet'i.
Neşe Şimşek mi? Çok iyi tanırım.
Kediyi tanıyor musun kediyi?
Tanıyorum.
Kedi senin neyin oluyor amcan?
Amcam.
Evet. Sen tanıyor musun kediyi?
Kedi komşu abi bizim.
Ha?
Komşu.
Komşusu.
Öyle mi?
Evler yan yana bizim onunla.
Karşı karşıya.
Çok selam, çok selam söyle ya.
Söyleyeyim abi, izinden gelikli zaten. Biraz önce gördüm ben onu.
Ha. O Marmaris işe başlamış.
Evet.
Marmaris'te abi yıllardan beri orada. Hangi oteldeydi o?
Elegans.
Elegans'ta.
Evet. Kedi benim halaoğlu ya. Ben seviyorum halaoğullarını ya.
<laughs> Seviyorsun.
Vallahi. Sen çok selam söyle ona.
Tamam abi.
Sen de Neşet'i görürsen ellerinden öp, sonra gözlerinden öp ver Neşet'imin benim.
Tamam abi.
Neşet benim halaoğlu, halaoğlu.
Tamam Yalçın abi.
Neşet Şimşek. Ramazan nasıl, beğendin mi? Gavakçalılar şeyi bilir, lezzeti bilir.
Abi şimdi şöyle bir şey var.
Heh.
Zaten biz lezzetin adresi olduğu için burayı tercih ettik.
Kardeşime bak be.
Bu çıtırlık, hamurdaki bu çıtırlık zaten yetiyor.
Hamur ha? Çıtır geldi değil mi? Çıt diye ses geldi mi abi?
Evet, evet.
Vay be Ramazan'ım benim be. Vallahi var ya.
Bizim gerçekten beklediğimiz gibi daha fazlasını bulduk yani.
Ramazan'da Labaldan'da şef abi.
Ha?
Labaldan otel var ya Gökova'da.
Ha.
Orada şeflik yapıyor.
Sen otelci misin sen?
Evet.
Oğlum.
Aşçı şefliği yapıyor.
Aşçıyım ben.
Ha, aşçı.
Evet.
Ya otele ben müşteri göndereyim buradan. Müşteri arkadaşlar var benim şeye gelmek istiyor.
Olur.
Gökova'ya gelmek isteyen çok müşterim oluyor, arkadaşım oluyor. Ben tanıdık yok diye gönderemiyorum oraya.
Tamam olur. Yardımcı oluruz.
Göndersek.
Yardımcı oluruz Yalçın abi.
Tabii tabii. Vay be Ramazan'ım benim be. Ramazan'ım benim. Başka sen ne yapıyorsun? Biraz kendinden bahset.
Abi biz çalışıyoruz.
Sen ne iş yapıyorsun?
Ormandayım ben abi. Yangın söndürme.
Daha iyi. Serindir orman.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Yalçın abi şimdi yayla adamı ormanı sever.
Evet tabii. Biz bak, biz yaylalıyız.
Evet.
Bize eskiden yaylalı derlerdi bize. Vallahi diyorum ben.
Evet, evet.
Yani şimdi demiyorlar belki de şimdi Gavakçalı diyorlar.
Şimdi de bazı yerlerde diyorlar yani yayla serin bölge.
Evet.
Ama artık Yalçın abi her yerde Kavakçalı duyulmaya başladı.
Evet, evet, Kavakçalı. Made in Kavakçalı oldu değil mi?
Evet abi.
Nasıl Kavakçalı olmak gurur veriyor değil mi abi insana?
Evet abi ya. Yani senin de desteklerinle daha çok gururlanıyoruz.
Eyvallah kardeşim. Şeyin Kavakçalı Spor varmış bir de.
Evet abi.
Vay be. Ona gelip orada Kavakçalı Spor'u tanıtmak lazım aslında.
Kavakçalı Spor'un kaptanı senin yeğenin, öz yeğenin.
Kim o?
Emine'nin oğlu Serkan.
Vay Serkan. Serkan'ıma selam söyle o zaman.
Edelim aleykümselam. 10 numarayı giyiyor.
Evet.
Kavakçalı'nın kaptanı.
İşte
Senin yeğenlerin 5 oynuyor. Emine'nin oğullarının 5 oynuyor.
vay be. Helal olsun. Bizim haberimiz yok. Onlara söylemek lazım aslında ya.
Evet.
Destek olmak lazım gençlere. Gençlere her zaman desteğe ihtiyacı var.
Evet. Hepsi güzel top oynuyor abi.
Evet. Kimin yeğenler işte onlar.
Made in Kavakçalı, YALÇIN AVCI.
<laughs> Sen nasıl pideyi beğendin mi?
Bir de güzel abi. Çıtırlık var.
Evet. Böyle evet.
Tat olarak da güzel. Yanındaki mezeler olsun, onlar da güzel. Doyurucu yani.
Evet.
Dolgunluk var yani.
Evet.
Mesela bir buçuğu zor bitirdim ben ya.
Evet. Halbuki sen iki falan yerdin aslında.
Normalde yerdim de bitiremedim.
Evet.
Doyum yok.
Doyurucu.
Doyurucu aynen.
Lezzetli.
Lezzetli.
İşin içinde Made in Kavakçalı var.
Aynen abi.
Yanlış anlama. Evet sevgili dostlar. Bizim bu kuzenler olduğu sürece ben inanıyorum ki asla sırtımız yere gelmez. Nasıl çıtırlık var mıydı gerçekten?
Abi böyle yerken ağzına çıtır çıtır ediyor. Çok güzel yani.
Evet ya, çıtır çıtır sesler geldi. Sen yiyordun, ben baktım abi.
Aynen. Çıtır çıtır abi ya.
Son bir şeyi de çıtır çıtır yapsana.
Aynen.
<laughs> Çıtır çıtır sesler. Ah, aynen.
Duyuyorsun zaten abi.
Evet evet. Bizim Kavakçalı Spor'daki yeğenlerime, kuzenlerime, bir de Turgut'taki Turgut Spor'a hepsine ayrı ayrı selamlar diyorum. Çocuklar, Köyceğiz'e geldiğinizde sağ solda oyalanmayın. Direkt lokale gelin. Burada çıtır çıtır pideler benden. Yanlış anlamayın çocuklar. Kavakçalı ve Turgutlular. Turgut Spor ve Kavakçalı Spor, Alacık Spor, Oyru Spor, Karabörtlen Spor. Yani bütün sporla ilgilenen arkadaşları bekliyorum buraya.
Hepsi aynen.
Bizim bu yiyenler olduğu sürece, yiyen deyince yiyen değil, yiyen, yiyen, yiyen. <laughs> Onların hepsi olduğu sürece sırtımız yerine gelmez.
Doğru diyorsun abi.
Ondan sonracıma sen ne diyorsun? Doğru diyor mu sence? Doğru dedim değil mi?
Tabii abi tabii doğru.
Yiyen oldu mu? Yiyen oldu mu yiyen?
Sırt yere gelmez aynen.
Evet, sırtımız yere gelmez. Diyorsun. Çıtırtı bayağı, sen pide yerken çıtır çıtır sesler geldi ya.
Evet abi. Böyle bir çıtırlık yok yani. İnce, dolgunluk. Gerçekten doyurucu bir lezzet yani.
Evet.
Kardeşime bak benim be. Kardeşime bak. Sen şeyde Akyaka'da hangi otel, biraz çalıştığın yeri falan filan anlatsana biraz.
<clears throat> Baldan Suite. Kalitenin tek adresi.
Neresi?
Baldan Suite.
O biraz daha şeyi söyle de anlaşılsın ya.
Baldan Suite Otel.
Baldan Suite.
Evet.
Baldan Suite.
Evet.
Akyaka'da otelimiz. Değil mi abi?
Evet.
Oranın şefisin sen.
Evet.
Hem restoran hem otel.
Evet. Baldan Suite.
Çay, kahve ne ikram edeyim? Ne içersiniz?
Aynen.
Olur, ne içersin?
Evet. Gavakçalılar arkadaşlar yanlış anlamayın.
Nasıl olsun?
Her yerde.
Ortalama abi. Orta.
Gavakçalılar her yerde.
Bir sade bir orta kahve. Bir sade bir
Buradan Gavakçalıların tamamına selamlar sunuyorum. İyi bakın. Ya bugün şeyi aklıma geldi. Sabah biz amcanla şeyi konuştuk. Gavakçalıların mekanlarını bahsettik. Avantgard'dan bahsetmedik. Avantgard'da da 5 tane yiyen var. Bir de Alaaddin var. Alaaddin Özen.
Buraya bezin.
Karakulağın Yusuf'un oğlu Alaaddin orada. Avantgard da bizde yani. Avantgard'ı zaten biz yaptık.
Abi komple Gavakçalı yapmış adam orayı. Mutfak kadrosu.
Ha, dur dur.
Genel olarak
Dur. Arkadaşlar Köyceğiz'de Gavakçalıların mekanı şöyle olacak yakında. Şöyle olacak.
her yerde bir Gavakçalı olacak yani.
Şey yapacağız biz ona, oraya bir tane böyle tabela koyacağız. Tabela koyacağız. Tabelada Made in Gavakçalı yazacak.
Evet abi.
Mesela Avantgard'da olacak. Lokalde olacak burada Mustafa.
İkram Börek Salonu.
Ha, İkram Börek Salonu.
Tuana Restoran Kafe.
Ha,
Tuana 4 Yol Tuana Tost Evi.
ondan sonra
Osman Usta'nın yeri toparlar.
vay be. Şeyi unuttuk ama. Pizzacı Harun'u unutmayalım.
Oo, Harun abimiz kral.
Ha, dur. Pizzacı Harun'u unutmayalım. Ulan bir şey tutturamadık ha. Pizzacı Harun var. O da kardeşimiz. Pizzacı Harun.
Harun abi zaten abi sen neredeysen Harun abi orada.
Ha, aynen. Ama bir de şey var. Ula'da dönerci Erto var.
Erto. Erto.
Erto.
Harun abinin biraderi.
Onu da unutmayalım. Oraya gittiğinizde mutlaka uğrayın Erto'ya da.
Tabi tabi. Uğrarız. Tabi.
Erto'ya gideceğiz. Şeye gittin mi? Yüksel Aksu'nun yeri var. Sinema Teke var.
Sinemateke. Oraya gitmedim daha.
Oraya.
Orası çok güzel bir mekan.
Ha, evet.
Ben gittim. Güzel yani.
Arkadaş genelde uğrar oraya.
Evet. Sinema Teke.
Aynen.
Yüksel Aksu'nun yeni açtığı yer. İçeride siyah beyaz Türk filmleri oynatıyor. Güzel, rahat bir yer. Yüksel Aksu'yu da severim kendisini. Buradan teyzeoğlu Orhan'a da çok selamlar. Teyzeoğlum benim be. Teyzeoğlumu kalbim kadar seviyorum. Bir tane teyzeoğlum benim ya. Yeğen var. Sercan tanıyor musun sen?
Sercan.
Sercan Bulut.
Onu tanımıyorum ya.
Ha, bizim Hediye ablam Meriman, onun oğlu.
Ha, Sarayan'daki.
Yok o şey Yusuf. O Fatma'nın oğlu, Fatma, Yusuf ve Melek var. Ama bizim Fatma.
Sarayan'daki hangisi abi? He.
Ama bizim Ula'da var. Sercan Bulut var. Ama Hediye ablamın şeyi. Sen onları tabii tanımıyorsun. Orada bizim dayılarımız var orada.
Evet evet.
Yusuf dayım vardı. Vefat, Allah rahmet eylesin. Sonra
Senin şey de var abi. Gavakçalı'da Duran Çomak.
tabii tabii.
Yeğenin çok seviyor seni.
Turan'a buradan selamlar sunuyorum. Yeğencim benim.
Bütün yeğenlerime, akrabalarıma, Gavakçalılara, bütün Ula'nın.
Dayılarıma diyor seni en başta tutuyormuş.
Vay be.
Saygıyı da kusur etmem diyor.
Yalnız Osman abim küstü bana. Bayramda vallahi Osman abi biliyorsun değil mi benim?
Bilmez miyim ben aşık.
Ha. Aşık. Bayramda dedi gel dedi. Gelemedik. Onun için şey yapamadık. Evet arkadaşlar, son mesajlar alalım.
Abi Emine ablanın oğlu Salih'e de selam söyle. Benim yanımda çalışıyor.
Ha.
Senin Emine ablanın oğlu Salih.
Salih ya, yeğenim benim ya. Salih, gözlerinden öpüyorum seni kardeşim. Kardeşim olmadı. Yeğen. <laughs>
<laughs>
Şey bizim Sercan var ya, hediyenin.
Abi şimdi benim burada Köyceğiz'de arkadaşlarım var.
Ha. Ha.
Adamlar diyor Marmaris'te çalışıyoruz. Geçen sene, ondan önceki sene.
Evet.
Siz diyor adamlar nasıl hani bir kişi bir anda 10 kişi oluyorsunuz.
Tabii tabii.
Marmaris'te belki 500 otel var diyor. 500'de bir Gavakçalı görüyorum diyor. Hani nüfusumuz orada o kadar yok. Bir kişi iki otelde mi çalışıyorsunuz diyor.
Evet. Şey diyeceğim, Gavakçalılar asırlar boyunca efsanedir. Bugün değil ki Gavakçalılar.
Evet, yıllardan beri.
Tabii asırlardır Gavakçalı efsanesi vardır. Gavakçalı ama arkadaşlar lütfen yanlış anlamayın. Gavakçalı dediğin zaman Ula'nın tüm köyleri.
Evet.
Biz ayrımcı değiliz.
Evet.
Türkiye'nin her yeri olsun. Gavakçalı bir markadır. Biz onun için ayrı.
Made in Gavakçalı.
Ha, Made in Gavakçalı. Bosch, Mercedes, Serçedes, BMW, Suzuki, Honda. Böyle marka yani. Öyle bakın oraya. Alınganlık yapmayalım.
Evet.
Her yer bizim. Köyceğiz bizim.
Evet.
Antalya bizim. Önemi yok.
Marmaris bizim.
Kaş'taki arkadaşlarıma selamlar sunuyorum. Ümit Çelik, Alanyalı, Yusuf Ovalı.
Kaş Kaputaş plajını seviyor musun abi?
Oo.
Geçen gün oraya gittik biz.
Gittiniz mi? Söylesene.
Tabii ki de.
Giderken söyleseniz orada arkadaşlarımız var ya.
Abi Kaputaş plajı gerçekten hani görülecek bir yer ya.
Evet, dünyanın en iyi 100 plajından birisi seçildi orası. Dünyanın en iyi 100 plajından birisi.
Ama çok güzel bir dalga var orada ya.
Evet. Dalgası güzel. 100, 230 tane falan merdiven olması lazım orada. Evet, ezan okun arkadaşlar. Ha, söyle.
Arkadaş oraya inip çıkarken yoruldu. Biraz efor sarf etti.
Yorulmaz mı? Eyvallah. Orası şey ama yani gerçekten uzun bir şey. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Herkese selamlar. Köyceğiz'de, Köyceğiz Belediye Lokali Gavakçalı.
Avantgard arkası, jandarma karşısı.
Ha.
Lezzetin tek adresi.
Vay kardeşime bak lan. YALÇIN AVCI, gurme YouTuber, Köyceğiz.
YALÇIN AVCI.
Sen yap lan bu sefer de onu. O nasıldı o? <laughs> Sen de yap lan.
O da yapsın, o da yapsın.
Ya ben yapamam abi.
Yap yap.
Ben beceremem.
Yap yap. Ya ya şöyle yap.
Ye
Sen bitir abi.
Ya yap yap.
yap, ye yap, ye ye.
Ye yapacaksın öyle.
Ye.
Ben U yapayım abi.
<laughs>
<laughs>
İsmimin baş harfi.
İşte budur işte ya.
<laughs>
Gavakçalı budur.